Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoCAD'de resim ekleme işlemini göstereceğim. AutoCAD'de nasıl resim ekleriz? AutoCAD'de nasıl resim atarız? Onu göstereceğim. Şimdi komut olarak at yazdığımızda image attach, gördüğünüz gibi image attach komutumuz geliyor. Buradan tıkladığımda şurada resmimiz neredeyse buradan seçiyoruz. Benim masa üstünde resmim. Masa üstünde herhangi bir resim indirdim. Onu e, ekleyelim. Burada e, attach image dosyamız geliyor. Şuradan X, Y, Z koordinatlarımızı belirtiyoruz. Detaylarımız var burada. Buradan e, OK dediğimde, tıkladığımda resmimi istediğim büyüklükte, istediğim skalede ayarlamak istiyorum. Kaç yapmak istiyorsak. Ben rastgele bir ekledim bu şekilde. Şimdi bir de bunu komutsuz olarak yapalım. Nasıl yapacağız? Bunu bir sileyim. Sildim. Insert sekmemiz var şurada. Insert sekmemizden attach kısmı var. Attach kısmıma tıklıyorum. Şurada yine e, image files dosyamız. Yine masa üstünde benim dosyam aynı şekilde geliyor. Open diyorum. Yine aynı ekranımız çıkıyor. OK dediğimizde tıklayıp resmimizi bu şekilde ekleyebiliyoruz. Resim ekleme konusunda bir detay vermek istiyorum. Resmimizi ekledik. Kaydettiğimizde başka birine mail olarak atacağımız zaman yanında resmini de atmamız gerekiyor. JPEG olarak. Çünkü AutoCAD dosyamız karşı tarafa gönderdiğimizde resmimizi açmıyor. Şöyle bir ekran çıkıyor. Diyor ki resim yok burada diyor. Karşı tarafta bu şekilde görünüyor. Ne yapacağız? Aynı boyutta ekranımızı, aynı boyutta AutoCAD dosyamızı göndereceğiz. Yanında bir de resmimizi göndereceğiz ki açabilsinler. Bu şekilde yaptığımızda bu sorunumuz da çözülmüş oluyor. Resim, resim ekleme konusunda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.